Merhaba arkadaşlar. Unity kısaca nedir serisinde şimdiki komutumuz string format komutu. Unity oyun motorunda string format metodu bir format şablonuna ve değişken sayıda nesne veya değer argümanına dayalı bir karakter dizisi oluşturmak için kullanılır. Bu metot önceden tanımlanmış bir format şablonu içinde değişken bilgileri doldurarak bir karakter dizisi oluşturur. String format metodu formatlama için kullanılabilecek bir dizi yer tutucu sunar. Bu yer tutucular süslü parantezler içinde sıfırdan başlayan bir sayı ile belirtilir. Örneğin süslü parantezler içinde sıfır, bir, iki ve buna benzer. Bu yer tutucular formatlama sırasında değiştirilmek üzere yer bırakmak için kullanılır. Ayrıca yer tutucuların formatını da belirtebilirsiniz. Örneğin sıfır, işte bu şekilde yer tutucusu ilk parametrenin bir ondalık sayı olduğunu ve ondalık kısmın iki basamaklı olacağını belirtir. Aşağıdaki örnekte string format metodu kullanılarak bir format şablonu yer tutucuları doldurarak bir karakter dizisi oluşturulur. Burada kodlar var. Açıklaması şöyle. Bu kod player name ve score değişkenlerini format şablonunu yerleştirerek "Tebrikler Ali, skorunuz yüz" şeklinde bir karakter dizisi oluşturur. Ve bu karakter dizisini message değişkenine atar, message değişkeninde saklar. Sonrasında debug log komutu e, kullanılarak bu karakter dizisini konsola yazdırabilirsiniz. Özetle string format metodu bir karakter dizisi formatlamak için kullanılır, kullanılır ve yer tutucular değişken e, kullanılır ve yer tutucular değişken sayıda nesne veya değer argümanları kullanılarak önceden tanımlanmış bir format şablonu içinde değişken bilgileri doldurur. Kısaca bu şekilde ne yaz, hani bu sonradan vermek istediğimiz değerleri, e, mesela oyunda birden fazla kişi varsa bunları yaparak o kişileri de buralara tanımlayarak bunları ya da skorları belirtebilirsiniz. Kullanışlı bir metottur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.